direnişi, direnişle özgür ve eşit yaşamı örüyoruz. 1857'de New York'ta direnen kadın tekstil işçilerinin eşit yaşama isteği devletin ve sermayenin katliamı ile yok edilmek istendi. Ancak bu tekstil fabrikasında yükselen isyan yüzyıllarca kadınların eşitlik ve olmaya devam ediyor. 8 Mart'a giderken bugüne eşit ve özgür yaşamı ören ve bunun için bedel ödeyen, katledilen, kaybettirilen kadınları saygıyla anıyoruz. Biz kadınların mücadelesi Klausa'nın, Sakine'nin, Lucy'nin, Gonca Kuriş'in, Arin Mirhan'ın, Silham Hasan'ın, Mahsa Amini'nin mücadelesidir. Bugün özgürlük, eşitlik ve sosyalist mücadele yürüttükleri için cezaevlerinde tutsak edilen tüm kadınları selamlıyoruz. Biz kadınların mücadelesi Figen Yüksekdağ'ın, Ayşe Gökkan'ın, Leyla Güven'in, Tanya Kara'nın, Nergiz Muhammedi'nin, Pehşan Azizi'nin ve onların şahsında cezaevlerindeki binlerce kadının mücadelesidir. Binlerce yıllık erkek egemen düzen karşısında biat etmeyen kadınlardan aldığımız direniş mirasıyla bu 8 Mart'ta çeperimizi saran karanlığa karşı birbirimizin mücadele yolunu aydınlatıyoruz. Savaş, sömürü, talan, yoksulluk ve kadın düşmanlığı politikalarına isyan ediyoruz. Vardık, varız, var olacağız sözüyle özgür ve eşit bir yaşamın tarihiyiz, şimdisiyiz, geleceğiz diyoruz. Bu topraklarda ya yaşam ya kapitalizmin barbarlığına karşı diyerek her yerdeyiz. Orta Doğu başta olmak üzere dünyanın dört bir yanında erkek egemen kapitalist sistemin, ulus devletlerin ve çetelerin kadınların kimliğine, kültürüne, inancına, emeğine ve bedenine saldırmalarını kabul etmiyoruz. İsrail'in Filistin Savaşı'nda soykırımın hedefinde olan Filistinli kadınlar yalnız değildir. Tüm dünyaya rağmen Filistinli kadınlara yönelik bu savaşın cinsiyetçi yüzüne karşı direnişin yüzünü asla kaybetmeyeceğiz. Bizler Afganistan'da en ağır cinsiyetçi zulme karşı direnen kadınlarlayız. Eşitsizlikten kaynaklanan şiddetin karanlığı her yerde derinleşirken direnişimizin ve dayanışmamızın gücü daha da yükselmektedir. Bizler İran'da Molla rejimine karşı öfkesiyle yaşamı geri alacağız diyen, sokaklarda ve cezaevlerinde direnen kadınlarla birlikte Jin Jiyan Azadi felsefemizi Jina Mahsa Amini'nin saçlarının telinden, isyanımızdan örüyoruz.
Kadın düşmanı Molla rejimi zamanı geri alamayacak. İran'da kadınların zamanı halkların zamanı kazanacaktır. Suriye'de Alevi, Dürzi, Süryani, Hristiyan, Türkmen, Kürt ve Arap kadınları cinsiyetçilik ve ırkçılık kıskacında katletmeye çalışan tüm erkek egemen çetelere ve rejime karşı demokratik bir Suriye'nin için mücadele eden kadınların sesine ses oluyoruz. Bizler Rojava'da IŞİD çetelerini yok ederek Orta Doğu'da erkek egemen sistemleri alt üst eden ve kadın devrimini inşa eden kadınlardan ilhamımızı alıyoruz. Rojava'daki halkların devrimi eşitliğin, özgürlüğün, başka bir yaşamın ve barışın bu topraklarda mümkün olduğunu tüm dünyaya gösteren kadınların devrimidir. HTŞ ve kapitalist güçlerin ablukayla kadın devrimini teslim almak için yürüttüğü saldırılara karşı biz kadınlar her yerde Rojava'yız, Rojava biziz. Kadınları nefessiz bırakan bu erkek egemen dünyaya diyoruz ki Rojava biz kadınların kalbidir, dünyasıdır. Kadınların örgülü saçlarını keserek, savaşın ganimeti olarak kadın bedenlerine işkence ederek ahlaksızlığın fetvasını verenlere geçit vermeyeceğiz. Bizler ördüğümüz direnişimizle birbirimize siper olan kadınlarız. Örgülü saçlarımızdan korkan zihniyet tutuklamalarla Rojavalı kadınlarla dayanışmamızı durduramazdı elbet. Öfkemizle, isyanımızla, kadınların dayanışmasıyla iktidarların duvarlarını yıkmaya devam ediyoruz. Bu 8 Mart'ta sözlerimizle, mücadelemizle Orta Doğu'daki bu savaş labirentinde barışın ve demokrasinin yolunu birbirimize olan bağımızı sıkıca örerek bulacağız. Başta Orta Doğu olmak üzere tüm dünyayı savaş ve talanla yöneten kadın düşmanlarını tanıyoruz, ifşa ediyoruz. Erkek egemen kapitalist sistemin gerçek yüzü Epstein dosyasında binlerce yıllık katil erkeğin sistemi olarak tekrar gün yüzüne çıktı. Bu katilleri, istismarcıları, savaşla beslenenleri, hayatlarımızdan ve topraklarımızdan bizleri çalanları tanıyoruz. Epstein davası sistemin içinde ne bir kusur ne de sadece münferit bir suçtur. Bu bozuk ve yozlaşmış sistemin kendisidir. Erkek egemen düzenin katil, mafya, çete ve sömürü yüzünün sadece yer altında olmadığıdır. Yeryüzündeki gerçek sahibinin erkek, devlet, sermaye üçlüsünün kadın ve çocuklara yönelik istismar ve katliam düzenidir. Narin Güran'ı katleden zihniyet her yerde dolaşmaktadır.
Bana bir şey olmaz diyen zihniyetinize de cezasızlık politikalarınıza da tahammülümüz kalmadı. Bu düzeni ifşa ediyor, kadınları ve çocukların yaşadığı karanlığa ışık tutmak için tüm kadınları bu 8 Mart'ta hesap sormaya çağırıyoruz. 2025 yılını aile yılı ilan eden iktidarın kadınları adım adım yok sayan rejimini tanımıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden ve kazanımlarımızdan vazgeçmiyoruz. Öfkemizle sokaklarda, mahallelerde gece gündüz demeden birbirimizle dayanışmayı örüyoruz. Kadınların her gün katledildiği bu ülkede hayatlarımız için biz kadınlar mücadelemizi birleştiriyoruz. Savaşa karşı barışı, talana karşı doğayı, yok sayan zihniyete karşı varlığımızı, emeğimizi, ana dilimizi, irademizi, bedenimizi hep birlikte savunuyoruz. Biz kadınlar bu ülkede onurlu bir barışı halkların birlikte eşit ve özgür yaşamının mücadelesiyle inşa ediyoruz. Çünkü bizler onlarca yıldır bu topraklarda barış mücadelesi yürüten kadınlarız. İktidarların Kürt sorunu demokratik çözümü yerine inkar ve savaş politikaları yaşamlarımıza acıların ve yaraların derinleşmesi olarak döndü. Biz kadınlar birbirimizle dayanışarak, birlikte mücadele ederek birbirimizden aldığımız güçle yaralarımızı sarmaya çalıştık. Sayın Öcalan'ın 27 Şubat Barış ve Demokratik Toplum çağrısı bu ülkede şiddetin açtığı yaralara karşı çözümdür. Halkların birbirine örülü ortak geleceğinin çağrısıdır. Barışın siyasetidir, iradesidir. Cesaretle çözümde rol almanın çağrısına ses olmak için biz kadınlar her geçen gün daha da derinden hissettiğimiz geleceğe umutla bakmanın mücadelesini yürütüyoruz. Barışın inşası için Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğü, çalışabilir koşullara sahip olması, Kürt sorunun demokratik çözümünün güvencesidir. Bu 8 Mart'ta barışın ve umudun etrafında kenetleneceğiz. Eş başkanlık sistemimizi hedef alan kayyum siyasetini, genç kadınların hayatlarından çalan özel savaş politikalarını mücadelemizle ortadan kaldıracağız. Deniz Poyraz, Rojin Kabaiş, Durduno Kimova, Gülistan Doku, Alev Koç gibi katledilen ve kaybettirilen binlerce kadının anısı ve hakkı için hesap sormaktan vazgeçmedik, vazgeçmiyoruz. Bulunduğumuz her alanda isyanımızla kadın düşmanı bu düzenin korkuları olmaya devam edeceğiz.
Kurumsallaşan nefret politikalarıyla LGBT artıların yaşam hakkının önüne zincirler ören erkek egemenliğini durdurmak, yaşamı savunmaktır. Torba yasalara, nefret söylemlerine, şiddete inat, hayatlarımızla varoluşlarımızı tanıyoruz. Bu dayanışmada birimiz eksik asla olmaz. Engelli kadınların mücadelesi ırkçılığın, cinsiyetçiliğin ve sağlamcılığın mücadelesidir. 8 Mart'ın isyanı ve coşkusu engelli kadınların isyanı ve coşkusuyla buluşsun istiyoruz. Birbirimizin sesini duymak için birbirimize ses olmaya çağırıyoruz. Kadın yoksulluğuna hep birlikte isyan ediyoruz. Her krizin faturasını kadınların emeğinden ve bir lokma ekmeğinden çalınmasına tahammülümüz kalmadı. Sermaye ve iktidar şiddetinin çemberine alınan kadın grevlerinin kazanması bu düzene dert olacak. Bu 8 Mart'ta her yer kadın direnişi ve grev alanı olacak. Çözümün kadınların ısrarlı direnişinde olduğunu biliyoruz. Ekmeğe ulaşmanın bedelinin ölüm olmadığı, onurluca bir yaşam oldu. Yaşam hakkımızın nefretle elimizden alınmadığı, yaşam hakkımızın farklılıklarımızla birbirimizin güvencesi olduğu. Katledilirken faili aklayan bir yargı düzeninin karşısında kadınları katletmeyi bile düşünmenin insanlığın utancı olduğunu. Özgürlüğü savunmanın cezaevi değil, gökyüzüne özgürce bakmak olduğu bir ülke için, yani kadınların ülkesi için, demokratik bir cumhuriyet için 8 Mart'ta alanlardayız. Bu 8 Mart'ta isyanımızla direnişi, direnişle özgür ve eşit yaşamı örüyoruz. Jin Jiyan Azadi, yaşasın kadın dayanışması.
Ez jî serî da xêrhatina we dixwazim û ji bo yê deklarasyona me ya Kurdî ez ê dest pê xwendina xwe bikim. Deklarasyona 8 Adarê ya Meclisa Jinan a DEM Partiyê. Em bi serhildana xwe berxwedanê bi berxwedanê jiyanekî azad û wekhev dihonin. Jinên karkerên tekstîlê li New Yorkê di sala 1857 de ji bo jiyana wekhev û azad berxwedan. Dewlet û sermaye xwestin ku bi qirkirinê vî berxwedanê tune bikin. Lê belê serhildana ku ji wî kargeha tekstîlê bilind bû, bi sedan sale bûye nîşana têkoşîna jinên enternasyonelên ji bo wekhevî û azadî tê dikoşin û îro jî ev têkoşîn hê berdewam dike. Bi nêzbûna 8 Adarê em hemû jinên ku ji bo jiyana azad û wekhev têkoşiyane, ji bo vê berdêl dane, hatine qetilkirin û windakirin bi rêzdarî bi bîr tînin. Têkoşîna me jinan, têkoşîna Clara, Rosa, Sakine, Louis, Konca Kurîş, Nagehan, Arîn Mîrxan, Silham Hasan û Mahsa Amîniyê ye. Hemû jinên ku îro ji ber têkoşîna azadî, wekhevî û sosyalîzmê di girtîgehan de tên girtin bi rêzdarî silav dikin. Têkoşîna me jinan, têkoşîna Figen Yüksekdağ, Ayşe Gökhan, Leyla Güven, Tanya Kara, Nergiz Muhammedî, Pexşan Ezîzî û di şexsê wan têkoşîna bi hezaran jinên ku girtîgehan de ye. Îsal di 8 Adarê de bi mîrateya berxwedana jinên ku li hemberî sîstema mêrserwerî ya bi hezar salan serê xwe netewandine, li hemberî tarîtiya ku me dorpêç kiriye, rêya têkoşîna hevdu ronî dikin. Li hemberî şer, îstismar, talan, xizanî û siyaseta dijminatiya li ser jinê serî radikin. Bi gotina em hebûn, em hene û em ê hebin re dîroka, anhaya û pêşeroja jiyana azad û wekhev in. Li vê erdnîgariyê bi gotina an jiyan an jî barbariya kapîtalîzmê em li her derê ne. Di serî de li Rojhilata Navîn û li çar aliyên cîhanê êrişên sîstema kapîtalîst a mêrserwer, netewdewlet û rejîmên hikûmetên çeteyî ku yên li ser nasname, çand, bawerî, ked û bedena jinê didomînin em qebûl nakin. Di şerê İsraîlê yê li ser Filistînê de jinên Filistîniyê yên ku di hedefa qirkirinê de ne ne tenê ne. Hemû cîhan bigihêje hev jî li hemberê jinên Filistînî bi êrişên xwe yî zayendî ew ê nikaribin bi rûyê berxwedanê ya jinan ve ji holê rakin. Em bi jinên Afganî re ne ku li hemberî zilmên zordariyê herî giran zayendî ber xwe didin. Wexta ku tarîtiya tundî û newekhevî li her derî kûr dibe, hêza berxwedan û piştewaniya me jî bilindtir û bihêztir dibe. Ew jinên ku li Îranê li hemberî rejîma molayan bi hêrs dibêjin em ê jiyanê ji nû ve bistînin, ew jinên ku li kolanan û li girtîgehan da ber xwe didin re em bi felsefeya me ya Jin Jiyan Azadî û bi têlên porê Jîna Emînê em serhildana xwe dihonin. Rejîma molayan a dijminê jinê nikare demê paşve bibe. Li Îranê serdema jin û gelan wê bi ser keve. Li Sûriyê jinên Elewî, Durzî, Suryanî, Xiristiyan, Tirkmen, Kurd û Ereb ku di bin lepên zayendperestî û nijadperestiyê de dixwazin bên qetilkirin, li hemberî hemû çeteyên mêrserwer û rejîmê em dibêjin dengê jinên ku ji bo avakirina Sûriyekî demokratîk têdikoşin.
Em îlhama xwe ji jinên Rojava digirin ku çeteyên DAIŞ'ê ji holê rakirin. Li Rojhilata Navîn sîstemên mêrserweriyê ser û bin kirin û şoreşa jinê ava kirin. Ew şoreşa jinê ye ku nîşanê hemû cîhanê da, şoreşa gelên Rojava di wekhevî, azadî, aşitî û jiyanekî din da di van axan da pêkan e. Banga me HTŞ û hêzên kapîtalîstên ku ji bo teslîmgirtina şoreşa jinê çarmedor êrîş dikin re ye. Em dibêjin li her derê em Rojava ne, Rojava em in. Ew pergala mêrserwer ya ku dixwaze jinê bê nefes bihêle re em dibêjin Rojava dilê me hemû jinan e, cîhana wan e. Em ê rê nedin fetvayên bêexlaq ku bedena jinê wekî xenîmet dibîne û li ser îşkence dike, keziyê wan jê dike. Em ew jin in ku bi honandina berxwedana xwe ji hevdu re bûne sîper. Hişmendiya ku keziyên me ditirse, bi girtin û binçavkirin helbet nikare piştewaniya me bi jinên Rojava re rawestîne. Bi hêrsa xwe, bi serhildana xwe û bi piştewaniya jinên re em ê hê jî diwarên desthilatdaran hilweşînin. Di vê 8 Adarê de ew labîrenta şer a li Rojhilata Navîn da em rêya aşitî û demokrasî bi gotina xwe, bi têkoşîna xwe, bi qewînkirina aqûbeta hevdu re em ê bibînin. Ew neyarên jinan ku serî da li Rojhilata Navîn û dû re li hemû cîhanê bi şer û talanê ve rêve dibin, nas dikin. Rûyê wan ê qirêj jî eşkere dikin. Rûyê rastî ya pergala kapîtalîst a mêrserwer wekî kujera mêr a 1000 salî bi dosyayên Epsteinê carekê din derkete holê. Em ew kesên bi şer xwe têr dikin, kujer, îstîsmarkar û me jinan ji jiyan û axa me didizin maş nas dikin. Doza Epsteinê ne kemasiyekî di nav pergalê de ye, ne jî sûcekî takekesî ye. Ew yek bi xwe ye vê pergala riziyayî û xirab e. Rastiya pergala mêrserwer, kujer, mafya, çeteyê ku tenê di bin erdê de nîne. Ev rastiya kujerî û îstismarkariya pergala mêr, dewlet, sermaye ya li hemberî jin û zarokan e. Hişmendiya ku Narîn Guran qetil kir li her derê ye. Tehemula me ji hişmendiya we ya tiştek nabe bi min re û polîtîkayên we yê bêcezahiştin re nemaye. Em rûyên rastîn ê vê pergalê eşkere dikin û em bangawazî dikin. Werin di vê 8 Adarê de ji bo ronîkirina tariya li ser jin û zarokan em hesab ji wan bipirsin. Em pergala desthilatdariya ku sala 2025an wekî sala malbatê îlan kiriye û roj bi roj jinan tune dihesibîne nas nakin. Em dest ji Peymana Stenbolê û destkeftiya xwe bernadin.
Bêyî ku bêjin şev an jî roj bi hêrsa xwe li tax û siqaqan em bi hevrûbûn û hevgirtina xwe dihonin. Li vî welatê ku jin her roj tên qetilkirin, ji bo jiyana xwe em jin têkoşîna xwe hevdû digihînin hevdû. Li dijî şer aşitiyê, li dijî talankeriyê xwezayê, li dijî hişmendiya tunehesibandinê hebûna xwe, keda xwe, wîna xwe, laşê xwe em tev bi hev re diparêzin. Em jin li vî welatê bi têkoşîna xwe aşitiya bi rûmet, jiyana gelan ya azad û wekhev ava dikin. Em li ser vî axê bi dehan sale ye têkoşîna aşitiyê dimeşînin. Hemû desthilatdaran di şûna rêbaza çareseriyê demokratîk de bi hilbijartina înkar û polîtîkayên şer li me, li jiyanên me wekî kûrbûyîna êş û birîna vegeriya. Em jin bi hêza piştgirî û têkoşîna hevdû re hewl dane ku birîna hevdû sax bikin. Banga Aşitî û Civaka Demokratîk ya Birêz Öcalan ya 27 Sibatê rêya çareseriya birînan e ku ji ber vî şerê hatiye derketinê holê. Banga pêşeroja gelana hevpar e ku hevdû va hatiye honandin. Siyaseta aşitiye û îrada wî ye. Beşdarbûna banga wêrek a ji bo çareseriyê, ji bo me jinan têkoşîna bi hêvî û li pêşerojê nêrînê ye ku her diçe em kûrtir jî hîs dikin. Ji bo avakirina aşitiyê, azadiya fîzîkî ya Birêz Öcalan û xwedî derfeta xebatbûyîn, garantiya çareseriya pirsgirêka Kurd ya bi rêya demokrasiyê ye. Di vê 8 Adarê de em ê li dora hêvî û aşitiyê kom bibin. Siyaseta qeyûm ya ku pergala me ya hevserokatiyê hedef digire û polîtîkayên şerê taybet ku jiyana jinên ciwan didize, em ê bi têkoşîna xwe ji holê rakin. Ji bo bîranîn û mafê bi hezaran jinên ku wekî Deniz Poyraz, Rojîn Kabaîş, Durduna Xokîmova, Gülistan Doku, Alev Koç hatine qetilkirin û windakirin, me dev ji hesabpirsîna wan bernedaye, em ê dev jê bernedin. Li her qadê ku em lê ne, em ê bi serhildana xwe bibin tirsa vî pergala dijminê jinan. Li dijî ev mêrserweriyê ku bi polîtîkayên nefreta sazûmanî we li hemberî mafê jiyana LGBTI plasan da benda dihonin, rawestandina wî parastina jiyanê ye. Li dijî qanûnên tûrikî, gotinên bi nefret û tundiyê em jiyana xwe bi hebûna xwe nas dikin. Di vê hevgirtinê de yek ji me kêm be nabe. Têkoşîna jinên astengdar, têkoşîna li hemberî nijadperestî, zayendperestî û saxlemperestiyê ye. Em dixwazin serhildan û coşa 8 Adarê bi coş û serhildana jinên astengdar re bigihêjin hevdû. Ji bo bihîstina dengê hev em bang dikin. Werin em bibin dengê hev.
Li hemberî xizaniya jinan em hemû bi hev re serî radikin. Li hemberê di her qeyranê de fatore li keda jinan tê birîn û ji kepa nanê wan tê dizîn. Bi vî yekê bêhna me teng e. Bi serketina ew grevên jinan ku di dorpêça tundî û sermayeyê û desthilatdaran de ye, ew ê bibe derdê vê pergalê. 8ê vê adarê ew ê hemû der bibin qadên berxwedan û grevên jinan. Em dizanin çareserî di berxwedana jinan a bi israr de ye. Ji bo welatekî berdêla gihêştina nanê nemirin be, jiyanekî bi rûmet be. Ji bo mafê jiyana me bi nefretê ji me neyê stendin, tevê cudahiyên xwe em bibin garantiyên mafê jiyana hevdû. Ji bo li hemberî pergala dadgehê ya qetilkirina jinan bê ceza dihêle û kujeran paqij dike, fikra qetilkirina jinan jî wekî şerma mirovahiyê bê dîtin be. Ji bo welatekî ku cihê parastina azadiyê ne girtîgeh bin, bi azadî nêrîna ber bi asîmanan bin. Ji bo warekî jinan ya komarekî demokratîk em 8ê Adarê li qadan in. Di vê 8ê Adarê de bi serhildana xwe berxwedanê, bi berxwedanê jiyanekî azad û wekhev dihonin. Jin jiyan azadî, bijî hevgirtina jinan.
Değerli basın emekçileri, şimdi de merkezi planlamamıza dair birkaç bilgi vermek istiyorum. Aslında dün itibariyle birçok alanda kadın meclislerimiz 8 Mart'a dair hazırlık planlamalarını, programlarını sokak sokak, ev ev, mahalle mahalle örgütlemeye başladı. Bu süre zarfında, yani 8 Mart'a gideceğimiz her gün örgütlenme çalışmaları, atölye çalışmaları, kadın buluşmaları şeklinde devam edecek. 22 Şubat tarihinde İstanbul'da Saraçhane'de saat 14'te tüm bileşen yapılarımızın kadın yapılarıyla birlikte DEM Parti Kadın Meclisi'nin start yürüyüşünü vereceğiz. Yine 23 Şubat tarihinde de siyasi soykırım operasyonlarına maruz kalan Sosyalist Kadın Meclisleri ile dayanışma amaçlı hem cezaevi ziyaretlerini hem de cezaevi önünde basın açıklamamızı tüm bileşen partilerimizle birlikte yapacağız. Antep, Kocaeli, Adıyaman başta olmak üzere İzmir, Dersim gibi, yani Türkiye'den Kürdistan'a birçok ilde kadın buluşmaları söz konusu olacak. Yine TJA'nın dün itibariyle deklare ettiği direnişle özgürleşiyor, demokratik toplumu örüyoruz şiarıyla Nusaybin, Doğu Beyazıt, Batman, Van, Suruç ve Amed'te TJA ile birlikte mitinglerimizi gerçekleştireceğiz. 3 Mart tarihinde Kadın Parlamento Grup toplantımızı yapacağız. 8 Mart günü aslında İstanbul'dan Amed'e yürüyüşlerle, gece yürüyüşleriyle, mitinglerle 8 Mart'ı karşılayacağız. Şimdiden bütün kadınların 8 Mart'ını kutluyoruz. Teşekkür ediyoruz.